Günlerden pazartesiydi ve sen karşıma bir anda çıktın. Ben o güzel gözlerine baktım. Cumam mübarek oldu. Her şey sen karşıma çıkınca başladı. Gözlerim bir ayrı güldü kadınım. Paha biçilemeyecek kadar zenginim artık. Servetim ise o güzel gözlerin oldu. Düşlerimde büyüttüğüm, ruhumda beklediğimdin ve artık benimlesin. Gönül tarlamdaki eşsiz bir çiçek, hayatımın tüm renklerisin. Konuşsam olmuyor, sussam içim razı değil. Nasıl bir çıkmaza koydun beni? Herkes bir anı iken durup durup kanayan bir yara oldun içimde. Gel demeye hayat, git demene içim razı değil. Ne senden vazgeçebiliyorum, ne de sana gelebiliyorum. Çıkmaz sokak gibisin. Dönüp dönüp sana çıkıyor tüm aklım. Ben gözlerindeki ateşi sevdim. Her akşam kendimde aradım seni. Gözüm daldı, içim yandı. Yandıkça sevdim, sevdikçe yandım.